Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert Ali, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar o da yanımda, onunla beraber oynayacağız.
Ben o zaman seni davet yok sen
Yok, dostluk maçı kuracağız şimdi arkadaşlar. Hangimiz daha iyi göreceğiz. Şimdi e, davet et. Öykü, sen bende görünmüyorsun.
e sen bana şu an çevrim içi görünüyorsun.
Ee, bende görünmüyorsun.
Ben seni davet edeyim.
Tamam, sen göster. Sen...
Takım katılması gönderilemedi.
Allah Allah. İsmin neydi?
O dakika.
Oyun uykusu.
Oyun öyküsü. Öyküsü, uykusu değil.
Ee, yok görünmüyor. Sen bir çıkıp tekrar girsene.
Tamam. Hemen çıkıyorum.
O zaman arkadaşlar
Bence Mert'e bir yarış yapmayalım. Öylesine oynayalım diyorum.
ee, ben şöyle yapalım diyorum. Dostluk maçı kuralım. Önce bir onda savaşalım, sonra tekrar yaparız.
Hı hı. Tamam.
Arkadaşlar şöyle karakterlerimi göstereyim. Biliyorsunuz ki Colette çıktı.
Arkadaşlar ben daha Brawl Stars yeni başladığım için bende pek bir şey yok.
Öykü'nün hesabını da göstereyim arkadaşlar. Bu arada onun da kanalına abone olmayı unutmayın.
Mert'e oldun mu? Yani şu an çevrim içi miyim sen?
Öykü Uzunoğlu. Evet, çevrim içini davet ettim.
Kabul ediyorum ben de.
Tamam, ben botları kapatıyorum.
Dostluk maçı tamam.
Tek hesaplaşma oynayacağız. Sonra e, bir dakika.
Hazırım. Bir dakika.
E, herkes istediği bir karakteri seçsin.
Bir dakika ben bir tane e, karakter seçmem lazım. Tamam ben seçtim.
Ben de seçtim.
Hazırım. Hadi başlayalım. Ay çok heyecanlanmaya başladı.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size komik bir şey göstereceğim.
Sen şey mi geç e, seçtin?
Maçtan sonra.
Neydi onun ismi?
Hiçbir şey bilmiyorum.
Aha ben seni gördüm dur. O sen misin? Vallahi sen.
Hiçbir şey olamaz çünkü.
Doğru.
<laughs>
<laughs>
Çok az şimdi.
Nereye?
Arkadaşlar bu arada Öykü'yle daha önce kafa topu savaşı yaptık.
Ay.
Onu da kazandım.
Ay. Ay.
Bu ne işe yarıyormuş?
Aa, ben vuramıyorum ama sana. Öldüm.
Vaha!
Çok az canın kalmıştı.
<laughs>
Çok az canın kalmıştı. Bir daha oynayalım.
Peki.
Bir dakika ya. Ama senin şeyin çok güçlü. Benim öyle savaşçım yok.
Ben sana diyorum bak, kutu biriktir. Videoda aç, karakter geliyor. Benim son iki videomda net karakter geldi onlardan.
Şey, bende şu an tam e, Brawl Pass'ta çıkacak. Bir de işte şey Bull çıkacak. Hadi hazır mısın? Ha, doğru, ben değilim.
Hazırım ben.
Ben hazırım. Merteli.
Yine aynı karakteri seçtim. <laughs> Ama bence direkt vurmayalım. Birazcık kutu toplayalım.
Ay.
Hemen dalmayalım. Öykü Selim'i seçtim. Kutulara vur. Oradaki enerjileri al bence ilk. İlk öyle yapalım.
Ben senden korktuğum için hiçbir şey yapmadım.
<laughs>
<laughs>
Öykü benden korkuyor. İrti, istifa, e, istifa, itiraf etti.
Ama daha yeni yükledim bu oyunu. Yani yüklemiştim. Geri...
Bu arada bak, telefona yüklediğim ilk gün bana B çıktı.
Benim şu an internetim çok kötü şimdi.
Aynı işaret bende de çıktı.
Yine kötü olmaya başladı.
Benimki de kötü olmaya başladı.
Aa, aa çok kötü şu an internet kasıyor.
Benimki de kasıyor.
Ay, öldüm.
<laughs> Öldü. Bu arada benim ses efektleriyle müzik kapalı.
Merteli.
Şimdi onları açacağım.
Bence açma Merteli çünkü arkadaşlar bizi daha iyi duysun.
Ama o zaman da zevk çıkmıyor.
Bir de arkadaşlar duymuyor oynuyor.
Tam sesini kıstım biraz oyunun.
Birazcık daha kız.
Tamam.
Tamam. Ee, Merteli sen de Merteli bir şey söyleyeceğim.
O zaman başka bir harita seçeyim.
Sen de şey e, Colt'la yarışalım. Çünkü arkadaşlar diğer türlü Merteli çok güçlü olmuş oluyor.
Ee, dur ben şuraya geçeyim.
Olmuyor bu sefer de. Mert'e kıssana birazcık daha.
Bir dakika.
Mert'e onu seçme.
Soygunu seçmeyeyim mi?
Hayır, Colette seç.
Tamam bir dakika. Ha, bunda aynı takımda oluyoruz.
Etkinliklere bakma, savaşçıya bak.
E bir şey diyeceğim. Biz niye sürekli aynı takımda oluyoruz?
Mert'e Colette'i seçme ya.
Tamam. Değiştireceğim hemen. O zaman şimdilik ben bir tek hesaplaşma açayım. The Galaxy. Hmm. Karşı bir karakter seçtim.
Colette seçtin değil mi?
Bir şey diyeceğim şimdi.
Mert'e Bibi seçtin tamam.
Bibi değil ya.
Ben ama Bibi diyeceğim. Hadi öyle.
Dur. Yılan dükkanı.
Ben şu an Bibi olarak görünüyor.
Bir şey diyeceğim, biz nasıl?
Hadi artık sen bekliyorsun. Hadi hazırım.
Bir dakika. Bence biz hep hesaplaşma oynayalım. Ya da benim haritam varsa aynen. Haritam. Uzun olsun, botları da dahil ediyorum.
Bot yani robot mu? Robot mu?
Yok, bilgisayarın robotları. Hadi hazır.
Hı. Ay korkuyorum.
Neden?
<laughs> Yeneceksin diye.
<laughs> Bomboş.
Aa, burası neresi be?
<laughs>
Vallahi ya.
Çocuklar yani. Ucu bomboş bir yere çıktı.
Aa, bot var.
Sen işte. Onları öldüreceksin.
Seni?
Niye? He. Birbirimizi öldüreceğiz. Aha gelmeyin. Gelmeyin. Ay gelmeyin, çok fenayım. Öldüm.
Çok fenayım, çok fenayım.
Öldüm, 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 öldüm.
Ay öleceğim ben herhalde. Ay ölüyorum.
Ben öldüm. <laughs> Ay çok fenayım. Bye. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim.
Öleceğim. Tam ölmüyormuşum ha.
<laughs>
Öleceğim diye zannediyordum ama. Ölsen artık.
Arkadaşlar bu arada ben de size e, ne göstereyim? Brawl Pass'te.
Aa ben bot üçü de öldürmüşüm. Yani Nita'yı. Nita.
Arkadaşlar şöyle.
Bir şey söyleyeceğim yalnız ekran çok kötü bende.
Yalnız hatırlıyorsunuz arkadaşlar, şu kutudan çıkmıştı Colette.
Aa! Ama kimse yok burada.
Bu arada dükkan
Aa! Kazandım mı?
yeni.
Kazandım.
Arkadaşlar ben beşinci oldum, o birinci ya.
Bir numarasın. Yes.
Ben biriktirip pilot Colette almaya çalışıyorum.
Ya arkadaşlar ben de şu an bu falan hiçbiri yok. Bende neler var göstermek istiyorum. Colt var, Beli var, Rosa var ve Nita var.
Ve bakın arkadaşlar.
Nita'yı uzatıyorum. Sen sesini mi kapattın?
Hayır, görünmüyor ki. Görünmüyor benim de görünmüyor.
Ya benimki görünmüyor mu senin?
Ben de benimki görünmüyor. Hadi.
Bekle bekle bekle. Şu an ben hiç hazır değilim. Şu an hazır.
Ben ben değiştireceğim ya karakterimi.
En sevdiğim seçim. Hayır.
Rosa.
Hayır.
Seni.
Hayır.
Ee, arkadaşlar.
Colt da değil. Söylemeyeceğim çünkü.
Kabus bir karakter seçmek istiyorum.
Hazır. Yine ben kazanayım, yine ben kazanayım, yine ben.
Bu sefer ben kazanayım da gör.
Allah, keşke ben bunu seçsem. Aa bot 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 var, bot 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 yedi, bot yedi, bot yedi, bot yedi, bot yedi, bot yedi, bot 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 bot.
Bot iki.
Aldı uzaklara. Oo, öldüm.
Ben ölüyordum. <laughs>
Hayır.
Lan lan. Ultimi kullanıp şu amberi almam lazım.
Ama ben onları göremiyorum.
Oğlum kızım sen öldün. Ben de öldüm. Dördüncü oldum. Sen de altıncı.
Ben beşinci.
Altıncısın sen.
Altı mıyım? Doğru, yedi kişi vardı.
Bence artık başka bir şey yapalım.
Bence elma... Hayır. Aa, doğru, altı. Ben ne seçmiştim biliyor musun?
Ee, ben seni... Ne?
Rosa.
Ya Rosa dedim de kabul etmedin ki.
İşte ben söylememiştim.
Davet ettim seni.
Bekle bir dakika. Kabul ettim.
Ben ne seçmiştim biliyor musun?
Mert'le.
Hayır hayır sen çık.
Mert'le şu an dostluk maçı yapmayalım.
Tam dostluk maçından çık.
Nasıl çıkıyor?
Sağ üstte çık yazıyor.
Takım kodu çık. Başka bir oradan mı çıkıyor? Ben de ben mi?
Ben davet ediyorum.
Kabul ettim.
Time to take care of the weeds.
Evet.
Evet. Şimdi ben Colette seçeceğim.
Neyse. Hadi savaş topu oynayalım Mert'le.
Tamam, savaş topu. Benim savaş topumda da görevim var.
Hadi hemen başlayalım.
Ah dostum.
Ah dostum, inanmıyorum, lanet olsun.
Yok efendim, çok seviyorum. Onu Safasarı yapıyor.
Aa, internette sorun var. Ben ne ara öldüm be?
<laughs>
<laughs> Ne ara diyorum, ben ne ara öldüm?
Lan ben tek başımayım. Gelin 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 gelin. Öleceğim öleceğim öleceğim. Of, öykü tutmasaydın. Ay sen neymişsin ki o? <laughs>
<laughs> Ya ben ne kadar baktım ya, çıktım görüyor musun? Ben şu an internet e, şey kötü. Ama ben, ben öldürdüm onları. Nita. Ay Rosa mı?
Rosa.
Ne
Öykü bak sana öyle karakterler çıkacak ki Rosa'yı unutacağım.
Yok, Rosa'yı çok seviyorum. Aa öldü. Ölüyorum Mert'e. Aa top var, top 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 top. Topun artık ismini dahi unutmam yani, o derece söyleyeyim. Dondu şu an ben de.
Ben de dondu.
Unuttum da. Ben de vurmaya çalışıyorum ama. Ben sinirim aslında top oynayacağım ve topun gelmesini bekleyeceğim.
Gol.
Evet, şu an durum bir bir.
Ali Queen.
Hadi başlayalım. Ay.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Colette ölüyor kaybedince. Onu fark ettin mi?
Fark ettim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Öykü'nün de kanalına abone olmayı unutmayın. Öykü Uzunoğlu. Sizleri seviyorum.
Ha.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.